Evet arkadaşlar, böyle yerlerini süpürdüm. Ablamın halısını kaldırdım. Ayrıyeten yine şöyle odasını da düzenledik.
İnternetten şimdi internet paketin üzerine televizyona yükleyeceğim TV kanalını.
Televizyonu da kurduk. Böyle ortalıktan bütün halıları aldım.
Hem kanalı TV.
Kızım da yardım etti. Değil mi kuzum? Hep beraber şimdi onun videosunu, şeyini, televizyonunu
Yatağı ben topladım. Baba dağıttılar.
He, eğer cihaz istiyorsan cihaz alayım sana.
ayarlayacağız ve gideceğiz. Saat 10'u geçiyor. 10.30'a
Cihazı vereyim ben.
Anne ben tuvalete gideceğim gel.
Sen de kendine büyükün büyüğünü almak istiyorsan ben sen kara düz derim.
Hı.
Yatarsın bundan sonra da rahat rahat.
Allah razı olsun Melek.
Ya iyi cümlemizden yavrum, ne yaptık ki?
Allah hepinizden razı olsun.
Ne yaptık ki? Allah'ım şükür olsun yavrum, sen iyi ol yeter ki de.
Sana YouTube alalım. Bugün YouTube'dan idare et.
Yardım et.
Kızım ayağına dokunursun.
YouTube'da da ayağına
Aman aman kızım.
Ayağına dokunuyor
dokunursun.
Bugün YouTube'da ne idare edeyim?
da. Böyle geliyor. Bak böyle.
Şeyleri süpürdü, sildi Melek. Şeyleri, banyoları, abileri
En azından abla bir.
Bu kumandayı yeni mi
yerleştirdi.
Benim
aldın anne?
He, bugün aldırdım.
de ne yaptığımı unutma.
Kumandayı yeni aldın da ben
Evet, yatağı topladım.
Bugün aldırdım.
anlayamadım kumanda.
Aynı kumanda şeydekine.
İyi yapmışsın ama.
He, çünkü çalışmıyordu öbürü.
Nereden aldın?
Batuhan'ı gönderdim. Batuhan aldı bugün.
İyi, iyi şeyini de almış. Her kumanda birbirinde çalışmıyor.
Aynısını gönderdim ya onunla.
Ha.
O kumandanın aynısını
Demek ki aynısını bulmuş.
Bunu öbürünü de değiştirseydin arka odada.
gönderdim. O çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Oranın çalışıyor. Burayı çalıştırmıyor ama o. Ayrı.
Çalışmaz.
Yasemin'im şimdi yoğurdun yarın taş gibi yesin.
Bak buraya anne.
He.
Güzel yapıyor.
YouTube'a da bak şimdi.
Maşallah.
Canlı TV yaz.
He, canlı TV yaz.
Canlı TV verenlere buradan izleyebilirsin.
Ben bu canlı TV'yi buradan yazamayayım ki ben onu.
Canlı TV izle.
O ağını yazamıyorum ha buradan işte.
Canlı TV izle dediğin zaman mesela
Kim çıkıyor? <laughs> Kim çıkıyor?
Sen şeyden öyle araştıramıyorsun değil mi?
Sözcü,
Ben de önceden kullanamıyordum ama kumandayı artık kullanıp arıyorum.
TRT,
Yazı yazamayayım.
Ben yazayım. Alıştım. O alışıyorsun.
Show TV'nin falan YouTube'da canlısı var mı acaba ya?
O öğretsin baksana nasıl alışıyorsun.
Ay, söyle.
Kumandadan yazamıyorum. İlerleyemeyeyim.
Ben de duydum eskiden Uğur abi yapıyordu da.
Koca ile başa çıkıyor bir de.
He?
Koca ile maşayı ne yapsın o?
Koca ile başa da çıkıyor.
Çizgi film mi izlesin?
O da çıkıyor.
He ama çıkmıyor.
<laughs> Ay aklıma şey geliyor. Sabri eniştem. Çizgi filmler öyle güzel oynuyor, izliyordu ki.
Ne yapıyordu biliyor musun sen Melek?
Gülmek kızın öyleydi bir yandan da.
Ne yapıyordu? Sercan'la birlikte şimdi çocukları alıyordu başına. Kendi istedi Tom ve Jerry'yi.
<laughs>
Bunları alıyordu.
He, onlar izliyormuş gibi.
Dedi ki çocuklar istiyor
<laughs>
Bunun canlı
dedi.
He, kendi istiyordu.
Çocuklar dedi. Kendi yanında oturuyordu.
Gülmek üzerine öyleydi orada, ben duydum.
O zaman arkası yarınlar vardı. Ben onu izlemek istiyordum.
Aynen.
Televizyonumuz da tek.
Aynen. Eskiden nerede öyle?
Ya Esra dedi çocuklar istiyor çocuklar dedi.
<laughs>
Çocuklara ne yapıyordu biliyor musun bunlara? Çizgi film açtırttır annene, çizgi film açtırttır diyordu bunları.
Ben sizde kalırken hatırlayayım da odaya çekiydi onları.
Ben de bunlara kıyamıyordum ya.
Ben hatırlıyorum.
Ya ona kızıydım ya sen çocuk musun ya dedim. Sen çocuklarla oturup artık anlamıştım.
Ya.
Kendi istiyordu çizgi filmi izlemeyi. Bunları katıyordu.
Ama bunların üstüne atıyordu.
Bunların üstüne attı.
<laughs> Biliyorum.
Bunlar da bazı ölüyordu.
Kahkahaları ta içeriden duyuluydu. Gülmek üzereydi onlar izlerken.
Tom ve Jerry'e bayılıyordu.
Aynen.
Bir de üf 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 giden çizgiyle giden pat yere düşen bir şey vardı.
Aynen. <laughs> Aa şey vardı. Kızın adı neydi?
Onun adı neydi kız?
Kız unuttum. Çizgide yürüyordu da yere iniyordu en son.
Şeyde Ali bir şey Ali'ydi.
Çubuk Ali miydi?
Bir şeydi onun adı ya.
Cinali, Cinali, Cinali.
Cinali, Cinali. Geziydi çizik çizgi. Ay onları bir daha koysalar aslında var ya. Biz ne güzel çizgi filmler izledik. Abi çocuklar da izlese. Neler vardı neler ya.
Harikaydı ya.
Bir kere biliyorum galiba.
İşte benim eşim kadar, yani Sabri kadar çizgi filmi seven bir insan görmedim.
Aynen yavrum çok seviydi çok.
Hadi.
Bir de Jetgilleri izliyordu.
Ay onları ben de
Ay ben de çok
Jetgillere bayılıyordu.
izliyordum. Hala da izlerim çıksa.
Havadan biniyorlardı.
Çıkmıyordu.
Bunlarla ne yapıyordu biliyor musun? Kızını yanına alıyordu, oğlunu bu tarafına alıyordu. Ortasına oturup yerde oturuyorlardı.
Gülme kızını ölüyorlardı.
Bir de yerde şeyler var.
Aynen aynen.
Yastıkları, büyük yastıkları yere alıyorlardı. Televizyonun geçilerdi başına. Bacağını da şöyle ederdi. İkisini bir evle ederdi.
Bağdaştırma şöyle.
Bağdaşsa evle. Hepsi böyle.
Öyle oturuyordu evet.
Biz hepimiz böyle otururduk öyle.
Hepsi böyle.
Yan yana.
Sevcan öyle oturmazdı. Bunlar babayla oğul aynı otururdu. Yaşı benzemesin.
Evet.
Aynen aynen.
Öyle otururlardı.
Aa.
Zaten onu bunları gaza getirdi çizgi film açsın diye.
Şirinler, Taş Devri.
Ah.
He.
Ha şimdi babam olsaydı da yan yana izleseydi.
Ay hepsini izliyordum. Hala da izliyorum. Çıksa var ya.
Fred Çakmaktaş'a
Tomris.
Ay nerede o günler?
bayılırdı.
He.
Aynen aynen. Öyle. Aynen. <laughs> Çok güzeldi çok.
Ben sizinle kocayı hiç mi izlemiyorsunuz?
Ay ne güzel. Hocam onu da izliyorlardı, onu da.
Maşa Koca sonra Maşa ile Kocayı
Anne Maşa'yla
Yok ayı
var mıydı?
kocayı.
yok yok o değil.
Ay yok ya, yok
Ayı
Ay yok ya.
ya.
yok ya, ayı yok ya.
Kocayla Maşa'yı şimdi yeni.
Aa onu da biliyorum. Taş Devri falan ben bunları çok izliyordum.
Ha bileydi de. Ayı
Ben de.
Ay yok ya.
yok ya.
<laughs> Aynen doğru valla.
Ya sen bundan ne anlıyorsun dedim ama ben de izliyordum gerçi.
Ay, Allah nur içinde yatırsın.
Onların yanına ona kızıydım ama arkası yarım vardı.
Mekanı cennet olsun. Yavrum seni istesen yatıralım sen bizim peşimize hiç gelme.
Yok ben gelirim.
Gel o zaman.
Ben buraya gelirim.
Kral
Buraya nasıl
Tamam.
Şakir'i bile mi
yatacağım?
Ben yatarım.
izlemiyorsunuz?
Onu yapabileyim.
Kovan da
Onu yapabileyim bak.
Tuvalete de gidebileyim artık.
var burada.
Artık maşallah kendi kendine gitti bugün. Hiç bize bir şey demeden.
Hani sütlüyü çek.
Kendi kendine.
Sütlü geliyor.
Sütlü.
Sütlü. Sütlü şova girdi.
Allah razı olsun yavrularım. Ben kendimi de silerim.
Ben sana yan
Elif Su sanki maç sunuyor gibi heyecan.
Aynen aynen bir heyecanlı sütlüyü gördüm diye. Sütlü. Sütlü. Evet yoğurdumuz güzelce uyusun.
Sen cebimde de.
Evimizi de böyle toparladık çok şükür. Her şey tamam.
Gel bebeğin resmi var Elif Su, sana göstereyim.
Anam sen çok tatlısın ama.
Hiçbir şey anlamazsın ama.
Severim ben seni.
Geç sen de kızlar kesin.
Evet.
Ay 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 kıyamama kıyamama ben sana. Ben sana kıyamama.
Doğru mu?
Çok tatlısın sen.
Bilmiyorum ki daha söylemediler.
Sen de ne yapmalısın?
Ateşlisin ateşli maşallah maşallah.
Bu da bana be.
Kızımız çok tatlı kızımız. Kızım.
Anne şu şeyi arayalım.
Kızım çok tatlı benim.
Taksiyi arayalım da sen numara sende ya.
Evet, ben de numarası.
Bizi almaya gelsin.
Aynen gidelim.
Buradan şey, çantayı, kol çantanı yapalım.
Dur ben de toparlanayım o arada. Yavrum kendine çok dikkat et. Haydi öpeyim seni. Ha.
Ya anne, beni unuttunuz. Beni unuttunuz.
Yine geliriz.
Unutmadık, daha geliyoruz.
Yarın gelemem de yine gelirim ben. Zaten cuma günü Özgür de gidiyor. Cumartesi olmadı yanına yine gelirim ben senin.
Tamam bebeğim.
Yarın gidiyor çünkü yine köye çıkacak.
Allah razı olsun hepinizden.
Ay cümlemizden yavrum cümlemizden.
Ben çok çok gelemeyeceğim. Çok sık
Yok yavrum
Yok yok çok sık gelme.
gelemeyeceğim.
senin çok zor
Sercan gelir.
Allah kızımdan da razı olsun.
yani.
Damadımdan da, gelinimden de, bacımdan da.
Aynen aynen Allah hepsinden razı olsun maşallah maşallah.
Oy.
Oğlumdan da Allah hepsinden razı olsun.
Amin yavrum amin. Sen iyi ol de.
Torunlarımdan da yeğenlerimden ben hepsini çok seviyorum.
Anam benim kızım biraz daha büyüse çok iyi bakar. Evde beni bile omuzlarıma masajlar.
Ben var ya Melekciğim, ben bu duruma düşünce anladım beni ne kadar sevdiklerini ailem.
Ay canımsın yavrum.
Ailemin hepsi benim yanımda oldu.
Önemli olan bugün de.
Millet ne derse desin. Milletin gözünde farklı görebilir. Ama ben özümde görüyorum. Ben yaşayarak görüyorum hepsini.
Bunlar da aşk acısı yaşıyor.
Tabii yavrum. Önemli diyorum. Sağlık her şeyin başı.
Aşk.
İyi günde herkes herkesin yanında. Önemli olan böyle günde Allah korusun yavrum. Bu da geçecek.
Allah kimseyi de bu duruma düşürmesin.
Bu da geçecek. Hepsi bir sınav diyorum.
Bu da bir sınavdı. Benim anlama sınavımdı.
Aynen.
Sizlerin de bana düşkünlüğünüzü gösterme sınavıydı hepinizin.
Aynen. Ay canımsın canımsın yavrum.
Olur.
Kendine dikkat et. Neyse bir çıkalım. Evet bizim lokumumuzun aşkı bir tane bebesi olmuş ama gerisi yok. Bir taneymiş. Nerede? Ay şurada kenarda. Ne oldu? Sen onu mu koruyorsun? Hiç çıkmıyor buradan. Kız görüyor musun? Hiç çıkmıyor oradan sanki böyle.
Bir parça peynir ver belki. Tamam.
Verdiği ona şey verdi ya, bir sürü sosis verdi ki. Cihan abi verdi ki. He onlara sosis verdi. Yesinler diye.
Tamam da o yavru hayvana da ver de.
Arkadaşım vereyim.
Yesin. Sevap.
Aynen. Atarım şimdi.
Tamam.
Ha, sen buna veriyorsun. Bu da mı hamile?
Yok buna değil.
Anam oraya çise geldi herhalde, dur.
Buna Buna hamile de. Ötekinin yavrusu var daha ısırmıyor yerinden.
Çise mi var?
Hı.
Kuyusu. Ha bu bizim kapıdan giden mi acaba? Dur sabır şeyi açayım ben en iyisi.
Gel. Gel. Gel.
Bunlar çok güzel yedi içti. Anam bizim kedimiz de şey almış gitmiş ya. Adamın biri çok beğenmiş. Öyle dediler. Kucaklamış götürmüş biri görmüş. Dedik ki en azından bakacak ama işin kötü tarafı işte. Kedi gitti. Gitti yani. Yapacak bir şey yok. Yine bir şeye geldiler. Hava da çiselemeye başladı arkadaşlar. Neyse ki ben akşamki vlogumu atayım. Geleyim. Az yukarı çıkıp geliyorum. Az anneme de bir bakayım da. Bugün de dedim ki saçları öreyim de bari. Çok sıkınca baş ağrısı yaşıyorum. Şu anda da gevşek gayet de. Eminem Eminem.
He.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım, oturduk evde.
Bakayım da. Ayşe Mine ablamla son kısa bir vlogumuz olmuştu, çektik. Şeyden yana hani ne yaptın ne ettin niye çekmedin dedi de sağ olsun. En azından da işlerini yaptığı şeyleri bir çek bir göster diyor. Sağ olsun ya Rabbim sağlık versin. Yarın akşam Allah izin verirse yine yanına gitmeyi düşünüyorum.
Özgür de olmayacak zaten. Köye gidecek, ne işleri var. Ben de en azından kızımla beraber yine gideriz. İftarımızı açar, biraz oturur. Çıkar geliriz kuzucuğumla. Öyle işte arkadaşlar. Evet, gelmiş kendim çok az anacığım konuşsun. Ha bu arada demişler ki anneni yorma, niye konuşturuyorsun kadıncağız demişler ama kendi istiyor ki arkadaşlar, yani ben bunu defalarca söyledim ben.
Olsun. Olsun. Ben sizi çok sevdiğim için istiyorum.
Sevdiği için konuşmak istiyor. Ya biri demiş de onu yazmış, hani yorma diyor, seni düşünmüş.
Çok sevdiğim için. He. Yok.
Dedim ki yani anacığım ben inanın ki çekmeden gitsem bana soruyor bugün bizi almadın ya diyor.
He. He.
Ha, dün almadım zaten.
Sizi çok sevdiğim için çıkıyorum sizin karşınıza.
Oy severim. Ay canımsın yavrum. Ablamın da hepsine selam var. Dün gittik ya.
Başta.
Onun işini rahatlattım yavrum. Halısını yerden aldım. Rahat rahat geziyor. Bulaşıklarını işte hallettim. Odasını hazırladık. Bir kat süpürdüm zaten. Cumartesi günü kadın gelecekmiş. Odasını da hazırladık. Odaya aldık onu.
He.
Televizyon. Allah kısmet ederse sizi de götürürüm.
Dede dede. Biz böyle açtık.
Aynen aynen. Açtı dedi, canlı konuşuruz dedi annemle dedi. Geçen çok üzülmüş.
He, konuştuk.
Annem camda kaldı diye. Kadına hadi bir şey diyemedim diye. Emine şeyini düzelsene.
<laughs>
Niye? Cebin içine sok cebin. <laughs> En azından dedim rahatlattık.
He. Ya, iyi, iyi, iyi.
İyi oldu da memnun oldu. Sercanlar geldi yine Yasemin'imle.
He.
Onlar da bir şeyler getirdik. Beraber çay içtik yine.
He.
İşine gücüne. Yoğurt yengem süt getirdi. Dün benim o da benden sonra da geldi.
Ne?
Ona öyle şey öylesine verdi sütü. Dedi ki hani sen yeter ki kendine iyi bak da dedi. Sütünü de mayaladı Yasemin'im. Onu bir güzel ben de tencereye koydum, kaynattım.
He.
Yasemin'im de gelince ona mayalattım.
He.
Oturduk işte, bir iki televizyon da ayarladılar.
Yasemin yok muydu evde?
Yasemin'im de geldi. Yasemin'im de geldi oraya işte.
Değil mi?
Oraya. Ablama geldi.
He he.
Ondan sonra işte her zaman gelemez.
Gelmiş.
Yapacak bir şey yok ki.
Evet, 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 tabii.
Kadının hali belli yani.
Tabii.
Kanaması olacağını, Allah korusun bir şey olacağını, evinde kalması her zaman daha iyidir.
Tabii, Allah korusun. İyidir, he, daha iyi.
Acık daha duracak.
Kızı,
Kendimden diyorum ya, biliyorum bu işi. Gezmemesi gerekiyor. Beni hep uyarıyordu doktor.
evet, kızı gelmiş bu gece.
Kızı şey göndermiş, yemekleri göndermişti.
Yemek göndermiş, he.
Ben de ısıttım tavuğunu falan. İşte birazını bıraktım ısıtırsın diye.
He.
Bütün her şeyini de dolaba kahvaltılık aldı.
Çok şükür, çok sağ olsun dedi. Melek geldi dedi.
Ay canım ya canım dedim, sen iyi ol dedim.
Sen onlarla gelin dedi.
Sen iyi ol dedim.
Siz de gelin dedi onlarla.
He, cumartesi günü gideceğim.
He.
Gidersen sen de gelsin. Yarın akşam düşünüyorum yine.
Öyle dedi.
Ayarlarız.
Hayır.
Kahvaltısını da yaptı, hazırladım elinin altında.
La la la. İyi ettin.
İstediğini alır yer. Yani o kadar şey değil.
Evet. La ilahe illallah.
Tuvaletine falan kendi gidebiliyor.
O kız iyi. İyi, iyi maşallah maşallah.
Maşallah gidiyor gidiyor. Arabasını şimdi rahat, içeride rahat gezebiliyor.
La ilahe illallah.
Burada daha rahat şu anda. İstediği gibi hareket ediyor yani.
La ilahe. İnşallah, inşallah, inşallah.
Seveceğin Allah razı olsun. Zaten baktı.
He, he.
Acık da böyle.
Sivri'nin evinde miymiş?
Evindeymiş. Dün işte aslında evet iyi.
İyi. Gelip geçiyor işte. Ramazanlarımız daha geldi gidiyor. Hayırlı gün adam üstünde durmuyor.
Durmuyor yavrum.
Allah'ımı seveyim. Allah bu günlere hepimizi, cemi cümlemizde hepimizi, çoluğumuzu çocuğumuzu Allah bu günlere bin bir kere getirsin.
Amin. Amin yavrum amin. Amin.
Allah'ımı seveyim. Allah'ım ne serçik. Bak ha Ramazanlar bazen yağmur yağıyor, bazen açıyor. Cenab-ı Allah'ımı seveyim. Her şey onun elinden. Allah, Cenab-ı Allah hiç kimseyi sızlandırmasın.
Amin yavrum.
Allah'ım ya Rabbim birliğinizi bir etsin.
Amin cümlemizinkini yavrum cümlemizin.
Allah keselerinize Hızır yağsın.
Yavrum benim.
Benim kızım da ne yapsın, ne yapacak? Geliyor yanıma. Ben de diyorum ki benden almadan laf diyeyim, niye gidiyorsun diyorum.
İşte zannediyorlar ki ben para için seni yoruyorum.
Yok canım, yok canım, yok canım, yok canım.
Öyle şey olur mu? Ben hayatta öyle bir şey yapmam. Anacığıma yapar mıyım? Hayatta yapmam.
Anam, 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 yok, yok.
5 kuruş para alacağım diyerek.
Yok, ben kendim istiyorum.
Bana bir hatırası. O istiyor ya benim de hoşuma gidiyor da bana bir hatırası işte yavrumun. Oy, severim ben anacığımı.
<laughs> Sizi biz çok seviyoruz.
Çok tatlı benim anam. Allah'a emanet olun.
Allah'ım emanet olun. Allah sizi korusun. Çoluğunuzu çocuğunuzu Allah size bağışlasın. Sizi de Cenab-ı Allah'ım versin şeyi, sağlık versin, mutluluk versin.
Sağlık versin, mutluluk versin. Allah'ım önemli olan sağlık, huzur.
Beylerinizle Allah bir yastıkta kocasın. Çoluğunuzu çocuğunuzu Allah size bağışlasın. Taş dokundurmasın.
Amin. Amin.
Ne yapalım işte, Allah'a yalvarmayla şey yapıyor yavrum. Allah'a yalvaracak.
Amin yavrum.
Allah'tan yalvarmadan bir şey alamazdık. Allah tabii.
Veda et yavrum, ben de şey.
Yavrum haydi size iyi akşamlar. Allah'ım sizi de korusun, bizi de, hepimizi, cemi cümlemizi.
Ben gideyim o çocuğa bakayım getirirler mi verirler mi?
Allah'a emanet olun efendim.
Allah'ım da çocuğumun şeyinden şey etmeyin.
Ben bunu bir öğlenden sonra oy oy oy. Öğlenden sonra vlog olarak Allah razı olsun. Çok destek olmaya başladılar.
Çocuğumuzu kanalından şey olmayın.
Ay yerim.
Biz sizi çok seviyoruz. Çocuğumun kanalında bekleyin.
Ay, oy.
<laughs> Haydi, haydi.
Allah razı olsun. İzliyorlar yavrum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun efendim. Akşam inşallah farklı bir vlogla görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Bunu şimdi atacağım. Saat 2.30, 3'e doğru anca gelir herhalde.
Sizi biz çok seviyoruz. Siz de inşallah bizi severdirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız her zaman dediğim gibi.
İyi ki varsınız.
Çok sağ olun her şey için.
Sizi seviyoruz.
O güzel yorumlarınıza cevap veremiyorum.
Evet.
Zannetmeyin ki okumuyor. Şu ara biraz şey diyorum ya, beni biraz sarstı bu şeyler. Oruç halim falan, Allah'ın gücüne gitmesin. Allah'ım kabul etsin ya Rabbim.
Amin, amin.
Fazla böyle bir şey yapamıyorum. Bugün yine biraz konuşabildim çok şükür.
O, bak diye, namazlarınızı kılın diyor hoca.
Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun.
Oruçlarınızı tutun diye Cenab-ı Allah sizi cennete koyacak diye.
Evet, Allah razı olsun. Neyse yavrum, veda edeyim.
Cenab-ı Allah. Allah'ım seveyim. Haydi iyi akşamlar, iyi Ramazanlar. Güle güle gidin, güle güle Allah'a emanet olun.
Aşağıda müşterim vardı, aşağı ineyim ben. Haydi yavrum, çok sağ ol. Görüşmek üzere efendim.